Abla kaç yerden maaş alıyorsunuz?
Hiçbir yerden.
Size soralım. Siz kaç yerden maaş alıyorsunuz?
Bir yerden.
Nereden alıyorsunuz?
Devlet emeklisiyim.
Kaç yerden maaş alıyorsunuz?
Bir yerde, yani çalıştığım kurumdan.
Çalıştığın kurumdan.
Evet.
Teşekkür ederim. Kaç yerden maaş alıyorsun? Mikrofon sende.
Vallahi ben emekli adamım. Bir emekli maaşım var. Ara sıra işte bu yaşta bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Elhamdülillah, Allah'a şükür.
Ekstra işlere gidiyorsun.
Elhamdülillah.
Kaç yaşındasın abi?
70.
70 yaşında.
He.
Yani bir yerden maaş alıyorsun.
Elhamdülillah, Allah'a şükür emekliyim. Orada alıyorum abi.
Anladım abi. Teşekkür ederim abi.
Ama belediye başkanları 7-8 maaş alıyor. Onlara haram zıkkım olsun. A parti, B parti değil. Genel olarak söylüyorum.
Anladım abi.
Onlara haram zıkkım olsun.
Abi ben bir yerde maaş alıyorum, 5 yerde maaş almıyorum.
Evet.
O alanlara sor abi, yöneticileri, yukarı kesimlere.
Hiç maaş almıyorum oğlum, maaşım yok.
Nasıl geçiniyorsun abla?
Çok zor.
Bir yerden.
Nereden abi?
SSK'dan.
Yetiyor mu abi?
Yetmiyor.
Sıfır yerden bir emekli eşim var.
Siz ne diyorsunuz?
Ben de emekli.
Bir tane mi maaş İki maaş.
Yok, iki maaş alıyoruz.
Nereden alıyorsun?
Çalışıyor, bir daha çalışıyor yani. Emekli ama.
Emekli oldu, çalışıyor.
Evet.
Kaç yerden maaş alıyorsunuz?
Hiçbir yerden maaş almıyorum. Çalışıyorum. Yok. Bir emekli maaşım var. Ha, bir tane var. Başka yok. Evim kira.
İki yerden maaş aldın oldu mu? Üç yerden oldu mu mesela?
Yok be yani nereden aldın?
Olsa ne olurdu?
Olsa iyi olurdu.
İyi mi olurdu?
He.
Anladım.
O zaman daha iyi geçinirdik.
Teşekkürler.
Hayat şartlar çok zor.
Sıfır yerden.
Nasıl yani?
İş arıyoruz.
İş arıyoruz. Gençler iş arıyor.
Daha yeni iş güvenliği uzmanlığı sınavına girdik. Buradan işverenlere duyurulur diyormuşum.
Üniversite İkimiz
maaşımız yok diyorsunuz.
2 yıldır işsiz abi.
Evet, ikimiz de üniversite mezunuyuz. İkimizin de 2 senedir bir sürü sertifika alması gerekiyor. İşte kurslara gidiyoruz, sınavlara giriyoruz.
Sürekli alıyoruz ama hiçbir gelir yok.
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 Ne olacak? Ne olacak?
Aa, bilmiyorum.
Umudunuzu kaybetmeyin gençler.
İnşallah. Vallahi bu ülke gençlerini kaybediyor.
Biz umudumuzu kaybetmeyeceğiz de gerçekten gençleri
Bu ülke gençleri kaybediyor.
Tek yerden abi.
Tek yerden. Emekli misin?
Yok değil. Sigorta bile yok bende.
Sigorta da yok.
Vallahi 65 yaşı bekliyoruz ama o da olacağı bilmiyoruz. Kesin değil yani.
Merhabalar.
Merhaba.
Hacı abi kaç yerden maaş alıyorsun?
Bir yerden, kaç yerden alır?
Yani İki yerden falan maaş almadın mı hiç?
tek yerden. Hayır hayır asla.
Neden?
Yok ki.
Olsaydı iyi olmaz mıydı?
Yok.
Neden?
Herkes alması gerekiyor. Türk vatandaşlarının hepsi alması gerekiyor.
Tek yerde.
Tabii.
İki yerden alsa daha zengin olurlar.
Olmaz, olur ki. Devletin malı haramdır. Kim alırsa haramdır. Babam bile alırsa haramdır.
Alıyorlar mıdır?
Alan çok. Yiyen zıkkım, yiyene zıkkım olsun.
Kaç yerden maaş? Tabii ki bir yerden.
Düşündünüz böyle.
Yani acaba birkaç yerden maaş alan var mı?
Var mıdır sizce?
İnsanlar içinde. Yani Halkın içinde yok.
İnsanlar içinde.
Normal vatandaşta yok. Ama bürokratlar, siyasetçiler alıyordur.
Alıyordur diyorsunuz.
Evet.
Anladım. Alanlar için ne diyorsunuz?
Yani insanların hakkını yiyorlar bence.
Abla kaç yerden maaş alıyorsun?
Bir yerden.
Nereden alıyorsun abla?
SSK'dan.
Yetiyor mu abla bir yerden?
Maalesef.
Yetmiyor.
Eşim de çalışmadığı için hasta, kalp hastası, kesinlikle yetmiyor.
Peki hiçbir zaman böyle şey mesela denk geldim, iki yerden maaş aldım, üç yerden maaş aldım mı?
Ben mi?
Evet.
Yok, hiç olmadı. Zaten emekliyim, sadece bir yerden emekliyim.
Neden? Anladım.
Çalıştım, emekli oldum.
Anladım.
Eşim de rahatsızdı, çalışamadı, sadece ben.
Bir yerden maaş alıyorum.
Nereden abi?
Yani kendi işimi yapıyorum ben.
Evet. Bir yerden maaş alıyorsun.
Evet.
Evet abi sana da soralım. Kaç yerden maaş alıyorsun abi?
Ben abi bir yerden emekliyim be kardeşim. Nerede alacağım başka maaş?
Hiç iki yerden maaş aldın mı abi?
Ömrümde almadım. 81 yaşındayım. Hiç öyle bir şey hatırlamıyorum.
Ben hiçbir yerden maaş almıyorum. Ben inşaatçıyım.
İnşaatçısın.
Çalışırsam param oluyor, yoksa yok.
Evet.
Ben Tayyip gibi devamlı dört yerden maaş almıyorum. Biz bileğimizin gücüyle alıyoruz ancak. O da böyle havaya ağırsa boştayız işte. Para da yok, maaş da yok.
Ama abi 4 yemeğe hak edenler de vardır. 5 yemeği hak edenler vardır.
Bu ülkede zaten öyle götürüyor. Yani hırsız olursan tamam, seni herkes sever. Sana herkes para verir. Ama sen hırsız olmazsan, dürüst olursan kimse sana para vermez. Bu ülkenin şeyi bu. Kanunu bu. Yıllardan beri de öyle. Zaten Tayyip helal olsun, var olsun. 3 maaş aldığı halde vatandaşı sürünüyormuş. Bu zamlar gelmiş. Kimin umurunda? O nasıl olsa sarayda oturuyor.
Kaç yerden maaş alıyorsunuz?
Ben mi?
Evet.
AKP'liler gibi 10 yerden.
10 yerden. Sayar mısınız nerelerden abi?
Sayamam.
Neden abi?
Çünkü yalan söyledim.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam efendim.
Hacı abi kaç yerden maaş alıyorsun?
Valla bir yerden alıyorum, o da yarım.
Nasıl yarım?
Ya melulluğla emekli olduk.
Evet.
Öyle.
O kadar.
O kadar.
Siz kaç yerden maaş alıyorsunuz?
Almıyorum.
Almıyorsunuz.
Yok. Çalışıyor, inşaatta çalışıyoruz.
Anladım abi. Yani alıyorsunuz, yemeği alıyorsunuz.
Serbest çalışıyorum, yok kendime çalışıyorum.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olun.